Merhaba gençler, ben Bilge Karakurt. Bugün sizinle fiillerde çatı konusunu işleyeceğiz. Fiilde, daha doğrusu bilmemiz gereken ilk kuralımız, eğer yüklem isim cümlesi ise çatı özelliği aranmaz ama eğer yüklem fiil cümlesi ise çatı özelliği aranır. Zaten konumuzun başlığı ne? Fiilde çatı. Hemen örneklere bakalım. Bugün heyecanlıydım cümlesi. Heyecanlıydım kelimesi cümlemizin yüklemi fakat isim cümlesidir ve çatı özelliği aranmaz. Bir diğer örneğe bakalım. Heyecanlı bir gün geçirdi. Geçirdi kelimesi yüklemdir ve fiildir ve bunda artık biz çatı özelliği arayacağız. Hemen bakalım nasıl arıyoruz. Fiillerde çatı iki başlık altında incelenecek. Özne yüklem ilişkisine göre ya da nesne yüklem ilişkisine göre. İkisi de kendi arasında dört başlık altında incelenecek. Burada biz neye bakacağız? Cümlemizde ya da cümlelerimizde nesne var mı yok mu, özne var mı yok mu ona bakacağız. İlk başlığımız nesnelerine göre fiil çatıları, nesne yüklem ilişkisi ya da dört başlık altında inceleniyor. Cümlelerimizde nesne var mı yok mu ona bakacağız biz. İlk başlığımız geçişli fiil. Geçişli fiilde eğer fiilimiz nesne alabiliyorsa geçişlidir. Hemen şuna bakalım. Nesnesi olan ya da nesne alabilen eylemlere geçişli eylem denir. Biz nesneyi nasıl bulacağız? Neyi, kimi ve ne sorularını sorarak. Hemen örneklere bakalım. İçeriden su getirdi cümlesinde. Getirmek cümlemizin yüklemidir. Neyi, ne getirdi? Su getirdi. Ne sorusuna cevap verdiği için artık cümlemiz nesne alabildiğine göre geçişli fiildir. Hakem kaleciyi maçtan attı. Atmak cümlemizin yüklemidir ve neyi attı? Kaleciyi. Neyi sorusuna cevap verdiği için artık geçişlidir. Ya da bizim basit bir kuralımız var gençler. Onun zamirini yüklemden hemen önce getirirsek ve eğer uyarsa geçişli fiildir. Mesela içeriden su getirdi cümlesinde su kelimesini kapatalım. İçeriden onu getirdi dediğimizde onu kelimesi artık uyduğu için geçişlidir. Ya da hakem kaleciyi maçtan attı cümlesinde kaleciyi kelimesini kapatalım. Hakem o maçtan onu attı dediğimizde onu kelimesi artık fiile uyduğu için geçişlidir. Basit, onu kelimesini getiriyorsunuz, uyarsa geçişli, uymazsa geçişsiz fiildir. Şöyle bir özelliğimiz var. Her zaman nesne almak zorunda değil ama eğer fiilimiz onu kelimesini alabiliyorsa kesinlikle geçişlidir. Örneğe bakalım. Yolcular durakta bekliyor dediğimizde. Bekliyor yüklem. Neyi, kimi, ne sorularını soramadık. Çünkü böyle bir soruya cevap alamıyoruz. Yolcular durakta onu bekliyor dediğimizde onu kelimesini fiilimiz alabildiği için geçişlidir. Geçişsiz fiil ise neyi, kimi ve ne sorularını yükleme sorduğumuzda cevap alamıyorsak geçişsizdir. Ya da kısaca onu zamirini getiriyoruz hemen yükleme, alamıyorsa geçişsiz fiildir. Dayımlar bugün tatile onu gidiyor. Onu kelimesi uymadı ve geçişsizdir. Ali'nin sözlerine çok onu güldük dediğimizde uymadığı için artık fiilimiz geçişsizdir. Oldurgan fiilimiz ise Geçişsiz bir fiile R, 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 T ve tır eklerinden bir tanesini getirerek onu geçişli hale getiriyoruz. Mesela uyumak sözcüğüne baktığımızda onu uyumak dediğimizde uyumuyor ama onu uyutmak dediğimizde artık geçişlidir. Onu pişmek dediğimizde uyumuyor, onu pişirmek dediğimizde uyuduğu için geçişli oldu. Onu düşmek dediğimizde olmuyor, onu düşürmek dediğimizde artık geçişlidir. Onu gülmek dediğimizde olmuyor ama onu güldürmek dediğimizde artık fiilimizi geçişli hale getirdik. Ettirgen fiil. Ettirgen fiilde geçişli olan bir fiile R, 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 T ve tır eklerinden bir tanesini getirerek geçişlilik derecesini arttırıyoruz. Örneklere bakalım. Onu anlamak dediğimizde fiilimiz geçişli. Ama onu anlatmak dediğimizde ne yaptık? Geçişli olan bir fiilin geçişlilik derecesini arttırdık. Onu duymak geçişlidir. Onu duyurmak dediğimizde geçişlilik derecesini arttırdık. Onu sevmek geçişlidir. Onu sevdirmek dediğimizde artık onun geçişlilik derecesini arttırdık. Onu kırmak dediğimizde geçişli, onu kırdırmak dediğimizde artık onun geçişlilik derecesini arttırmış olduk. Ettirgen çatı gençler normalde tembel çatıdır. Neden? Çünkü işi ben yapmıyorum, bir başkasına yaptırıyorum. Bunu cümlede anlamına bakarak bulabilirsiniz. Şöyle bir notumuz var. Oldurgan fiil ile ettirgen fiilin ekleri aynı. Aradaki fark şu. Oldurganda geçişsiz fiili geçişli hale getiriyorsunuz bu ekler vasıtasıyla. Ettirgende ise zaten geçişli olan bir fiilin geçişlilik derecesini artırıyorsunuz ve ettirgen çatıda işi bir başkasına yaptırma anlamı vardır. Yani tembel çatı. Bir diğer başlığımız öznelerine göre fiil çatıları. Bir cümlede özne var mı yok mu biz ona bakacağız. Birincisi etken fiil. Etken fiilimizin herhangi bir eki yoktur. Fakat işi yapan belli ise etken çatıdır. Gizli özne de olsa işi yapan bellidir ve yine etken çatı olarak kabul edeceğiz. Babam her gün kitap okuyor dediğinde okuyor yüklem. Kim okuyor? Babam. İşi yapan belli mi? Evet, o zaman etken çatıdır. Bu kitabı aldım. Aldım yüklem. Kim aldı? Ben aldım. Gizli öznemiz var ama gizli özne olmasına rağmen hala işi yapan belli olduğu için etken çatıdır. Edilgen çatı. Edilgen çatımızın ekleri L ve N. Kelimenin içerisinde zaten yer alıyor L ve N. Edilgen çatıdan işi yapan belli değil. Ve eklerimiz L ve N'dir. Futbolcu kırmızı kartla oyundan atıldı. Atıldı yüklem. Atılma işini yapan belli mi? Hayır, edilgen çatı. Ve ekimizi gördünüz. Atılan ne? Futbolcu. Şimdi gençler, nesne olarak kullandığımız kelimeler edilgen çatıda sözde özne görevinde kullanılıyor. Hani edilgen çatıda iş yapan belli değil ve işten etkilenen yani futbolcumuz ne olacaktır? Sözde özne görevinde kullanılacaktır. Diğer örneklere bakalım. Bütün sokaklar temizlendi. Temizlenme işi yapılmış ama ben bu işi kimin yaptığını bilmiyorum. Ne ekinde gördünüz? Temizlenen ne? Bütün sokaklar sözde öznemiz.
Kitapların hepsi okundu. Okunma işi yapılmış ama ben kimin yaptığını biliyor muyum? Hayır. Okunan ne? Kitapların hepsi sözde öznedir. Kapı hızlı hızlı vuruldu. Vuruldu yüklem. Bir iş yapılmış ama ben bu işi kimin yaptığını biliyor muyum? Hayır. Vurulan ne? Kapı sözde öznemiz. Ve edilgen çatı her zaman geçişsizdir çünkü nesne alamadığı için. Daha doğrusu nesnelerimiz sözde özne görevinde kullanıldığı için her zaman geçişsizdir. Dönüşlü fiilimizin de yine ekleri L ve N yine kelimenin içerisinde yer alıyor gençler. Dönüşlü fiilde işi ben yapıyorum ve yaptığım bu işten yine ben etkileniyorum. Hemen örneklere bakalım. Sergen maçı kazanınca sevindi. Sevinme işini kim yapmış? Daha doğrusu sevinme işi yüklem. Kim yapmış? Sergen. Hem sevinen hem de bu sevinme olayından etkilenen kim? Sergendir ve dönüşlü çatıdır. Sarsıntıyı duyunca hemen telefona sarıldı. Sarıldı yüklem. Sarılma işini yapan kim? O. Hem o kişisi eklenmiş hem de işi yapan kimdir? O kişisi ve dönüşlü çatıdır. Dedesi her zaman madalyasıyla övünürdü. Övünme kelimesi yüklemdir. Övünme işini yapan kim? Dedesi. Hem dede bu işi yapmış hem de bu işten dede etkilendiği için dönüşlü çatıdır. Dönüşlü çatı ile edilgen çatımızın ekleri aynı. İkisi de L ve N ekleriyle yapılıyor. Aradaki fark şu gençler. Edilgen çatıda işi yapan belli değildir. Ama dönüşlü çatıda ise işi ben yapıyorum ve bu işten ben etkileniyorum. Son başlığımız işteş çatı. İşteş çatıda yine ekimiz Ş ekidir ve işteş çatıda bir işi ya karşılıklı yapıyorsunuz ya da birlikte yapıyorsunuz. Hemen bakalım karşılıklı yapma ya da karşılıklı işteş fiil dediğimiz zaman. İki çocuk dövüştü. Hemen Ş ekini gördünüz. Dövüşmek nasıl yapılır? Karşılıklı. Kişi kendi kendisine dövüşemez. Konuyu uzun uzun tartıştılar. Tartışmak kelimesinde hemen Ş ekini gördünüz ve tartışma iki kişi arasında yapılır. Komşusuyla sabah selamlaştı. Kişi kendi kendisine selam verebiliyor mu? Hayır. Demek ki karşılıklı yapılması gerekiyor ve Ş ekini gördünüz. İki ülke sonunda anlaştı. Anlaşma karşılıklı yapılır ve Ş ekini gördünüz. Birlikte yapma ya da birlikte işteş fiilimiz. Ş ekiyle yapılıyor. Tekrar edelim. Bütün çocuklar bağırışıyor. Yani bir işi hep birlikte yapıyorsunuz. Bağırışma işini çocuklar ne yapmış? Hep birlikte. Gel yolcu vatanın derdini ağlaşalım. Burada ağlaşmak kelimesi yine hep birlikte yapılmıştır. Ne güzel bütün kuzular meleşiyor. Yine meleşme işi hep birlikte yapılmıştır. Güvercinler gökyüzünde ne güzel uçuşuyor. Güvercinler uçuşma işini hep birlikte yapmıştır gençler. Bugün beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.